Ağlayayım mı devrilen yıllara, göz yumdum sade birkaç anıya. Utanma, sıkılma benden mecburum, olgunum, anlarım, derdimden yorgunum. Bazen utanıyorum sevgimden, bazen korkuyorum ölümden. Neler geçer yar gözünden, hüzün geçer gül yüzünden. Bazen utanıyorum sevgimden, bazen korkuyorum ölümden. Neler geçer yar sözünden, hüzün geçer gül yüzünden. Yaşım kadar geçtim sevgiden, her sevgi değildi böyle derinden. Önce heyecandan sonra yaşlılıktan titriyor, titriyor, titriyor ellerim. Önce heyecandan sonra yaşlılıktan titriyor, titriyor, titriyor ellerim. Ne olur kızma. Genç değilim ki sevgilim.